Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Radgolplayground oynuyoruz. Aslında ne yapacağımı bilmiyorum. Öğren. Bu ne? <laughs> Skibidi tuvalet. Bir tane daha tuvalet atsam kameraman atalım mı? Kameraman. Kameraman. Kameraman yok. Aa, şimdi kameraman yapacağım, izleyin. No ni no ni no. Hem de birebir aynısını yapacağım. Böyle yapalım. Şimdi de gelelim. Ana. Ve geri gelelim. Şimdi kameraman kafasını buraya koyuyoruz. Ve döndü. Bir tane de koyamıyorum. Tamam, atalım. Speakerman falan da yapalım ya. Speakerman geldi kafasına. T V Man. Kila. Large Large T V Man oldu. Large T V Man. Hadi ben sizi savaştıracağım, gelin. Ama o değil, o değil oğlum. Hı, bu tek kaldı ya, durun. Sen gel benimle. Aramzam fıç. Gitti. Attı onu. Arkadaşlar, ben işimi temiz yaparım. Ya yine.
Of, Trendyol'a gel. Tamam, çık. Gel. Bir daha gel. Allah. Ya. Yanlış bir şeye girmedim mi? Evet. Arkadaşlar. Zombi versus elektrosilah. Yok. Pick me olsun. Yok. Minigun. Aram zam. Bakın sakın. Aram zam zam aram. Sen zombisin. Zombisin. Güzel mi? Zombisin. Zombilerin komşusu. Savaşa devam edersin. Yemek ister misin? İşte geliyor ayağın kemiği gözükmüş geliyor. Aram zam. Zam zam ram. Guli ram zam. Rangana gana gana rangan. Radgolplayground. It's game and game. New game is Neyse arkadaşlar, ben de videoyu burada bitiriyorum. Bitiriyorum. Bye. Ha, unutmuşum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmanıza gerek yok. Ya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.